Evet, Almanya sokaklarında gördüğümüz bitkiler. Şimdi bununla alakalı bir video hazırlayacağım. Ee, yanımda bir tane çalı var. Çoğunuz bunu gördü ama ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bak şurada şöyle görüyorsunuz. Bir meyve var. Şöyle bir çalı var. Çoğunuz biliyorsunuz, bunu çok gördünüz. Belki de bahçelerinizde e, kenarları dikenli, yapraklarında dikenler olan e, bir bitki. Bu bitkiye Türkçe sarı boya çalısı deniyor. Ana vatanı Amerika. E, sonradan Avrupa'ya geldi. Türkiye'de de e, bahçelerde falan e, bulmak e, mümkün artık. Şöyle bir tane yaprağını alacağım. Sert bir yapısı var yaprağının. E, tabii yapraklarında da bir takım dikenler var. Nasıl gösterelim onu? Elimizi de e, acıtan bir diken yani. Şöyle baktığımız zaman elimize batıyor dikenleri yaprakta olan. E, bu bitki çoğu insanın merak etti. Sarı bir çiçek açıyordu. Şu anda sarı çiçekleri bitti. E, şey var. Şöyle kenarda da bir tane çok net bir örneği var. Evet, şurada gördüğünüz gibi kenarlarında net dikenleri vardır. Elinize batar. Serttir yaprağı. Şimdi bu bitki e, yaprakları zehirli arkadaşlar. Yapraklarını e, yiyemezsiniz. Çayını yapamazsınız. Ancak meyveleri yenir mi? Şöyle meyvelerine bakalım, görelim. Şöyle topladım. Çünkü mor e, yemişleri var. Salkım şeklinde olur. Şöyle bakarsanız burada da güzel örneklerini demin gösterdik. Şu şekil salkım şeklinde meyve verir. Onlar yenir mi acaba? Evet, nasıl gösterelim? Evet, onlar gayet, <laughs> gayet güzel, güzel yenir arkadaşlar. Yani bunları şöyle bir tane daha ezip göstereyim. Mor. Şöyle kırmızımsı bir rengi var. Çekirdekleri biraz acı. Yani şöyle içinden biraz nasıl göstereyim, çift çekirdek çıkıyor. Çift çekirdekli kırmızı bir rengi var. Daha gösterelim şöyle. Bastığınız zaman çok antioksidan bir özelliği vardır meyvenin. Ee, bakın elimde nasıl bir kırmızılık verdi. Bayağı bir kan kırmızısı bir rengi vardır meyvesinin. Meyvesinin sıkıntı yok. Çok aşırı tüketilmez tabii ki. İshal yapar. Ama yenmekte hiçbir zarar yok. Ee, bitki yaprakları şifalı değil, dediğim gibi zararlı ve e, zehirlidir. Yapraklarını tüketemezsiniz. Ancak bitkinin e, şeyi çok güzel. Meyveleri gayet lezzetli. Evet, sarı boya çiçeğinin faydalarına geçelim. Ee, yüksek antioksidan özelliği var.
Bitkinin kan temizleme özelliği var. Şöyle yapraklarını tekrar gösterelim. Göremeyenler yakın çekimde görsünler. Karaciğeri güçlendirmesiyle biliniyor. Karaciğer bozukluklarında, yağlanmalarında çok kullanılan bir bitki. Çiçekleri de aynı şekilde şifalı. Ee, sürekli kabızlığa karşı çok çok e, şifalı. Bunları kurutup e, ne yapıyorlar? Tüketiyorlar. E, bağırsak gazları romatizmalı iltihaplarda, romatizmalı iltihaplı romatizmada çok çok şifalı bir bitki. Evet, meyvenin yaprağını kopardım. Diken yapısını görün. E, bayağı da eli acıtan bir dikenleri var tabii ki. E, meyveleri de mor oluyorlar. E, şimdi tam olgunlaşma zamanı. Önceleri şöyle gösterelim. Yeşil oluyorlar. Arkadan mor renge dönüyorlar. Sonra dökülüyorlar. E, bunu kuşlar da e, tüketiyorlar. Onu da söyleyelim. Kuşlar da bunu meyve olarak e, yiyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi en azından çevrenizde görürseniz e, zehirli bitkinin meyveleri de yenir mi? Evet, yeniliyor. Bunu da söylemiş olalım. İnşallah yararlı bir video olmuştur. Kısa yaptık. E, şöyle bak, çekirdekleri içten gözüküyor. E, tabii böyle mor renkli bitkiler e, biliyorsunuz çok antioksidan. Şöyle bir daha bastıracağım. Çok kıpkırmızı kan gibi rengi vardır arkadaşlar. Sanki eliniz kesilmiş gibi bir e, renk veriyor boyası. Sarı boya çiçeği, sarı boya bitkisi. E, Mahonie. Almanca Mahonie diye bakabilirsiniz. Mahonie diye geçiyor. Çok güzel bitki. Tamam, bu kadar yeterli herhalde. Fazla uzatmayalım. Kalın sevgi ve sağlıcakla.